Arkadaşlar merhaba, Resul Kanık benim adım. Fatura ödenekleri için yakın zamanda bir değişiklik oldu. Fatura ödeneği talep ederken sisteme XML dosyası yükleyip öyle ödenek isteyeceğiz. Bugün sizlere ödenek takip modülünde nasıl yükleneceğini anlatacağım. Şimdi ben MYS sistemimi açtım arkadaşlar. Bakın bizim e-faturalarımız MYS sistemine düşüyor. Ben geldim sol tarafta e-fatura işlemleri diyorum ve gelen kutusu dedim. Bakın sorgula dedim. Elektrik faturamız bakın burada. Buna tik koyup işlemlerden XML indir diyorum bakın. Faturamı XML formatında indirmiş oldum. Bir de bakın aynı yerdeyim. Şimdi de görüntüle yapıyorum. Bu faturamı bir de bilgisayara indireceğim arkadaşlar. Geldim buradan yazdır diyorum. Bakın PDF olarak kaydet diyorum. Ve kaydet tuşuna bastım. Bunu bilgisayarımda istediğim yere kaydediyorum. İndirilenlere kaydedeyim bunu da. Bakın kaydettim. Şimdi MYS sisteminde XML formatında faturamı aldım. PDF formatında faturamı indirdim. Geliyorum mebbis sistemine. Ödenek takip modülüne geçiyorum. Ödenek takip modülü burada. Fatura işlemleri ve fatura girişi diyorum. Buradan yeni düğmesine basıyorum. Abonelik türü. Şimdi ben elektrik faturası ödeneği isteyeceğim. Dolayısıyla bakın ben buradan elektrik alımlarını bakın seçtim. Eğer birden çok elektrik aboneliğiniz varsa doğru aboneliği seçtiğinizden emin olun. Bakın bizim tek aboneliğimiz vardı. Onu seçtim. Şimdi ben anladığım kadarıyla bundan önce kurumlar ödenek isterken ya yanlış ödenek istiyor, işte yanlış tutarlar giriyor veya başka başka hatalar yapıyor. Dolayısıyla bakın sistem artık bizim bunlara girmemize izin vermiyor. Direkt indirmiş olduğum XML dosyasını ben buraya yükleyeceğim. XML dosyası seç diyor. Dosya seç yaptım. Bakın indirilenlere indirmiştim. XML dosyam bu. Geldim onu seçtim ve yükle tuşuna basıyorum. Bakın böylelikle fatura numaram, tüketim miktarım, fatura tutarım, ilk okuma, son okuma, bakın her şey otomatik geldi. Açıklamaya ben genelde şöyle yapıyorum. Hani açıklama yazmayın diyorlar ama hangi ayın faturasını yüklediğimi yazıyorum. Daha sonradan dönüp baktığımda kolaylık olsun diye. Buraya diyorum ki bakın 1 Ocak 31 Ocak arası olduğu için Ocak 2026 elektrik faturası yazdım. Şimdi bu bilgileri yüklerken XML dosyamı kullandım. Bir de faturamı ben PDF olarak indirmiştim. Ayrıca onu da yükleyeceğim arkadaşlar. O da burada görünecek. Geldim yine buradan dosya seç yapıyorum. Faturamı bakın ben PDF olarak indirmiştim.
Ve bakın kaydet tuşuna bastığım zaman faturam buraya gelecek. Şimdi ben PDF olarak indiriyorum. PDF eğer okunmazsa bu PDF dosyasını JPEG'e çevirip JPEG olarak da yani resim olarak da yine buraya yükleme yapabiliriz. Kaydet tuşuna bastım. Bana diyor ki 27.718 lira 84 TL tutarlı faturanız kaydedilecektir. Emin misin diyor. Evet eminim diyorum. Zaten o bilgileri otomatik çekmiştim. Tamam dedim. Şimdi bakın ilk okuma ve son okuma tarihlerini kontrol edin. Bununla çakışan bir fatura var. Aslında ben bu faturanın ödeneğini istedim arkadaşlar. Size gösterme adına ben şu an bunu yüklemeye çalıştım. Bakın 1 Ocak 31 Ocak arası ben daha önceden talepte bulunduğum için sistem ikinci bir talebe izin vermiyor. Bakın üst kısımdan XML dosyamı yükledim. Bu bilgilerin yüklenmesini sağladım. Alt kısımdan eskisi gibi bakın şuradan dosya seçten faturamı PDF veya JPEG formatında seçiyorum. Kaydet tuşuna basıyorum. Akabinde kaydet tuşuna bastıktan sonra bizim yüklediğimiz faturanın görüntüsü buraya geliyor. Ve burada onayla tuşu çıkıyor sağ tarafta. Akabinde onayla tuşuna basıyorum. Böylelikle ödenek talebinde bulunmuş oluyorum. Benim yapmış olduğum bu talep öncelikle İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidiyor. Yani Milli Eğitim tarafından onaylanıyor. Milli Eğitim onayladıktan sonra bu talebimiz Genel Müdürlüğe gidiyor. Genel Müdürlük tarafından da onaylandıktan birkaç gün sonra istemiş olduğumuz ödenek bizim MHYS sistemine düşüyor. MEBBİS ödenek takip modülüne XML dosyasının yüklenmesi ve ödenek talebi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.